Allah-u Teala Haşr suresinde ne buyuruyor? Ve mâ atâkum rasûl fehudûhu. Resulüm ne verdiyse onu alın. Ve mâ nehâkum anhu fentehu. Resulüm neyi yasakladıysa ondan vazgeçin. Dolayısıyla burada yüz binlerce hadis-i şerifteki bütün tahlil, tahrim, helal etmek, haram etmek, yasaklamak hakkında varid olan konular Kur'an'da geçmiş oluyor. Bu ayetin zımnında mündemiştir. Çünkü neden? Resulüm ne verdiyse onu alın diyor. Zaten eğer Resulün sallallahu teala aleyhi ve sellem Kur'an dışında hadisle bir şeyi haram etme, beyan etme yetkisi olmasa bu ayet manasız kalıyor. Çünkü neden? Ettebi'u mâ unzile ileyküm min rabbikum. Rabbinizden size indirilene tabi olun. Nerede kaldı ki? Orada da indirilen denince hadis de dahildir. Çünkü İmam Ebu Mansur Maturidi, müçtehidimiz, akaidde imamımız o diyor zaten. Vahiy Allah'tan sana vahyedilene tabi ol. Sünnetler de buraya <laughs> dahildir. Çünkü hadisler de vahiydir. İn huve illâ vahyuha Necm suresinde Allah'tan ne vahyediyorsa onu söylüyor diyor ya, ayet bunlar, ayetler bunlar. Sen hala diyorsun ki Halis Aydemir gibi Diyanette bilmem ne olmuş. Efendim Yüksek Din Kurulu üyesi 15'ten biri. Adam kalkıyor efendim hiçbir hüküm ifade etmez diyor. O kimmiş diyor Allah Allah aramızda diyor, o araya girecek diyor. Bu adam Diyanette görev. Kimsenin de kılı kıpırtamıyor. Bak Meryem Validemize efendim haşa müstehcen fiil isnat etti veyahut da tebriğ etmedi, tenzih etmedi. O neydi? Cihat Kasa mıydı? Kısa mıydı? Cihat Kısa olacak adı işte. Bütün hocalar, hacılar ayağa kalktılar. Merve Kavakçılar, Hilal Kaplanlar. Teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum yani. Tabii ki bir meselede hiç olmasa konuşmaları benim hoşuma gider. Allah Teala'yı tekzip etmiş oluyor bu adam tabii. Sonra dediler ki işte bana şeyde CNN programında yani işte rektör aradı da işte bu kesilmiş, biçilmiş, bilmem şeye gönderdik, tıbba tahlile falan bir şeyler bir şeyler. Ben de şimdi bilmiyorum yani bunu kim çekilmiş, aslı var mı? Yani tümü var mı? Orada şeyleri duyduk ama tümü var mıdır, yok mudur, kim çekmiş bilmediğim için ben tabii üstüne olayın gidemedim. Çünkü sonra mahkemeye intikal ediyor olaylar. Adli şeylere, tıp mıdır nedir? Oralara gönderilince de bir kesilme, biçilme olunca da tabii sen bu sefer delilini ispat edemiyorsun. Ama şunu demek lazım gelir. O zaman sen çıkarsın dersin ben bunu demedim etmedim. Öyle de bir şey çıkmadı ama sonra kasetin tümünü koymuşlar. Sonra haber aldım. Yani o ses kaydını kimler çektiyse sonra ben tabii biraz geç oluyor bana haberlerin gelmesi. Kendim zaten internetlere girip takip edemiyorum. Tümü konmuş. Yani 80 dakika mıymış, 60 dakika mıymış değilmiş. Tümünde mesele var. Zaten Meryem Validemize diyecek ben bilmem ne hocasıyım, onun için her görüşü anlatırım. Tamam görüşü anlatıyorsun ama çocuk sana sonra diyor ki ya bu yalan değil mi hocam diyor yani Meryem Validemize haşa fuhuş meselesi. Bu yalan değil mi diyor falan. Ben onu bilmem. Diyorsun orada sesin var yani ben onu bilmem nasıl diyorsun sen ilahiyatta hocasın.
Ya Meryem innallah astafaki ve tahharaki ve astafaki ala nisa'il alemin. Ey Meryem, Allah seni tertemiz etti, seni seçti bütün alemlerin kadınlar. Allah seni tertemiz etti diyor. Kur'an'da Allah seni tertemiz etti diyen, sen ilahiyat hocası nasıl söylüyorsun? Ben onu bilmem. Tövbe ya Rabbel alemin. Gök yere inecek. Ama bu böyle bu. İlahiyatlar böyle zaten. Ben diyorum zaten bunu en başta iddiam bu benim. Maalesef benim doğruluğumun delilleri armut gibi dökülmeye başladı yani ben. Kim bir şey konuşuyordu ki bu işlerde? Kaç senelerdir bedel ödeyen ki? Velleti ahsanet farciha diyor Kur'an-ı Kerim. O kadın ki diyor Meryem Validemiz için tenasül uzvunu haramdan korudu diyor. İhsan, ihsan, ihsan başka, sin başka, sat başka. İhsan, sinle olursa iyilik etmek. İhsan, satla olursa korumak. Namusunu korumak. Ferca, ferç tenasül uzvu kadının. Korudu diyor. Şimdi ayette tenasül uzvunu korudu diyor. Sen diyorsun ki ben bilemiyorum. Böyle bir şey diyen ne olur? Stalin gibi kafir olur yani. O da evvelden Müslümandıysa tabii mürtet olur. Değildiyse zaten kafir idi, kafirliğini açığa çıkartmış olur. Şimdi kardeşim durum bu. Biz bunlara devamlı müdahale ediyoruz. Reddiye yapıyoruz, cevap veriyoruz. Ama şimdi diyorlar ki işte efendim sen bu hususta çok konuşmadın. Yahu kardeşim zaten Hilal Kaplan kardeşimiz, hanım kardeşimiz de devreye girdiyse Merve Kavakçı'ya kadar hanım kardeşimiz, bacımız bunlar da devreye girdi. Yani demek ki kamuoyu sahiplendi konuyu ve üzerine gidiliyor. Ondan sonra falan bu da beni mutlu etti tabii ki. Mutlu etti. Ama keşke biz Mustafa Öztürk hakkında neler konuştuk? Adam istifa edip bırakıp terk edene kadar kimse bir şey konuşmadı. Birisi demesi lazım değil miydi ki Yasin suresinde en büyük porno haşa ve kella tövbe ya Rabbi Yasin'de var. İnne ashabel cennet. Bu ne biçim bir müstehcen pislik bir konuşmadır. Şimdi mesela buna biz bunları hep konuştuk yani. Dünya kadar o adamın laflarına konuştuk yani. Öbür İlhami Güler Kur'an ayetleri değiştirirsin. Öbür efendim Şaban işte Ankara şeyinde soyadını unutuyorum onun. Ondan sonra kader çocuğun ölümü alın yatsı değil bilmem ne. Şimdi bu kadar mesele var. Onlarca yüzlerce reddiye var. Mustafa İslamoğlu neler Ehl-i Beyt'i mezhebinde ters ilişki caiz. Tövbe ya Rabbel alemin. Ne kadar müstehcen bir şey. Allah'ın tertemiz kıldığı Ehl-i Beyt'e ters ilişki fetvası. Bütün bunlara ben 15 senedir yani süreç. Canımız çıkıyor. Mahkemelere biz gidiyoruz, geliyoruz yani. Ama oturduğun yerden tamam yazmak kolay. O da iyi bir şey. O da iyi bir şey. Bugünün kuvveti atmaktır. Her zaman atmak, mesaj atmak, tweet atmak bunlar da kuvvete giriyor hadis-i şerife göre. Ben bunlarda efendim varım. Ama şimdi adam, ben şimdi Diyanet'in üst kurulunda, şimdi biz ilahiyatı da geçtik. İmam Hatip ilahiyatta zaten bunlar mebzül miktarda bolca bulunur. Bunun delili ispatı elimde yorumlar var. O gün CNN'e götürdüğüm yorumlarda 300 taneyi seçtim. Tabii orada okuyamadım vakit var. 300 taneyi seçtim.
500'den yukarı 1000'e yakın daha da ne kadar vardır da tabii bütün siteleri takip edemem. Sırf CNN'e o günkü sohbet, yani bu son değil. Daha belki muhatip ilahiyat konusunda gelen yorumlarla bir de Önder'e gelen yorumlardan seçerek aldım götürdüm şu kadar. Sayfalar dolusu. Bu kadar insan kendi çocuğunu göndermiş. Kendi çocuğunu göndermiş ve orada bu durumla karşı karşıya kalmış. Böyle hocalarla müptela olmuş yani. Bunu anlatıyorduk zaten. Şimdi Halis Aydemir'i konuşuyorsun. Efendim adam Diyanet Din İşleri Fetva Kurulu'nda bir de bunu hocalar savunuyor bana. Ehli sünnet alimler bu adamı savunuyor. Bir de bunlarla uğraşıyorum. Bir de bana mesaj atıyorlar uzun uzun. Ya neyi savunuyorsun? Sahih hadislerde faydasız şeyler olabilir demiş. Faydasız şeyler olabilir. Bu ne demek ya? Ben faydasız şeyler var demişim ama o öyle dememiş. Ne demiş? Demiş ki sahih hadislerde faydasız şeyler olabilir demiş. Olabilir yetmiyor mu sana ya? Kur'an'da yanlış olabilir, hata olabilir lafıyla. Hata vardır lafının ne farkı var? Hadis sahih demese, şu hadis için, müşahhas bir hadis için konuşsak, o sahih demese, muhaddisler arasında tartışmalı bir durum olsa tekfir edilmez. Anlarım. Ama sen hadis sahih diye kendin kabul ediyorsun. Ben zaten kabul ediyorum kaynaklarda geçen hepsini. Ama sen de bazı hadisler sahih var diyorsun az da olsa. Tamam bu hadis sahih diyorsa sahih hadislerde faydası şeyler olabilir demiş. Sahih hadise vahiydir zaten. Onu anlatıyorum şimdi. İmam Ebu Mansur Maturidi, bütün müçtehitler ne diyorlar? Rabbinizden indirilene tabi olun. O hadisi de Cibril getiriyor. Bak şimdi içkiyle ilgili hadisi okuyoruz. Ne diyor? İbn-i Hibban sahih olsa. Halis Aydemir İbn-i Hibban okutur. Çok büyük muhaddis geçinir. İbn-i Hibbancı. İbn-i Hibban çok sahihmiş falan. Başımın tacı İbn-i Hibban'a kurban olayım. İbn-i Hibban tabii sahih. İbn-i Hibban'ın sahihinde işte. Göya okutuyormuşsun ya. Cibril bana geldi dedi diyor. Ne oldu bu şimdi? Hadisi de Cibril getirdiğinin en açık delili. Hakim'de de sahih olduğu geçiyor. Ahmed bin Hanbel'de senedi sahihle geçiyor. Tam Cibril geldi diyor. Hadisler de vahiy olduğu kesin. Rabbinizden indirilen. Cibril nereden geliyor hacı abi? Sizin köyden mi geliyor? Dağdan mı indi yani? Cibril indirilen işte. Semadan, <laughs> Levh-i Mahfuz'dan alıyor, getiriyor. İndirilen ne diyor Kur'an? İşte ma uhiye ileyke. Rabbine sana ne vahiy olursa ona tabi oluyor başka ayette. İşte Tevilat-ı Ehl-i Sünne Maturidi'nin tefsirinde ne diyor? İşte burada sünnet de bu vahye dahildir. Yani ne demek? Sana diyor hadis olarak da gönderdiklerime uy Habibim diyor. Çünkü neden? O da benden vahiy Cibril getiriyor sana diyor. Biz şimdi bunlarla uğraşıyoruz.